Evet arkadaşlar, şimdi hayvanlarımızı ayıracağız padok padok. Hepsi karıştı. Sabah kesime gönderdik hayvanları. Şimdi şapaşısı yaptık. Bayağı karıştı. Bunları tekrardan herkesi kendi padona denk gelecek şekilde düzenlememiz lazım. Altı pis değil. Altı gayet iyi. Besi hayvanlar için. Bu doluluk gayet normal. Çünkü bunların hareket etmemesini kısıtlıyor.
Ben de sür şunu da çıksın. Açtım de. Ha şu da gitsin. Yok şu gitsin ha.
Çıkarıyorum onları.
Onları değil canım.
Bunlar gitsin oraya bak. Bunlar gitsin. Ha, şurada gitsin.
Ha o gidecek.
Kanal falan yap.
Gel. Baba şunu sür baba. <clears throat> Şu an altları dolu gibi olabilir arkadaşlar. Geçen yağmur yağdı. Kabardı yani anlayacağınız. Bak mesela şurayı dün temizledim, burada aynı dolu. Ayrıca besi hayvanlarında alt dolulu biraz olması lazım. Çünkü hareketi kısıtlamamız lazım. Alan çok geniş. Burada koşturup gürültü yapmamaları lazım.
Oranın ağzına bir şey bağlayın ama bak. Böyle teller bağlayın diyor.
Bağladım.
Evet.
Yani aç tabi onu ya.
Şurayı açıyorum abi.
Böyle şu araya doğru bu.
Ara burada. Şu ara.
Ha.
Ara iyi ya. Baba da orada kocaman ara var.
<clears throat> Bugün zaten padon biri boşaldı tüm.
Hoş.
Ha. Ha ha ha. Ha boş geliyor.
Gelsin dur. Şunu cana, onu şunu bir arayalım. Dur oğlum. Şunu bir al oraya sen dur.
Siyah mı?
Küçüğü al oraya dur. Küçüğü al bir.
Ha ha. Sür onu baba. Sür. Bu tarafa gittikçe hayvan büyüyor, bu tarafa gittikçe hayvan küçülüyor arkadaşlar. Boy boy büyüklüklerine göre ayıracağız şimdi. Sıkıntılı olanlar gitti. Şu an biraz daha rahat çalışıyoruz.
Ayıralım gel gel kapat orayı da.
Hemen kapatalım. Evet.
Ha.
Küçüğü bu yana da böyle gayrı.
Ha. Deli lan değil mi bu?
Ha! Ben de çekil karşısından.
Ha.
Karşısından çekil. Ya sen de sakar mısın ya?
Ha.
Vur, boz da böyle diriyor ayağını. Şok şok.
Şok olacak ya. Abi onunla uğraşana kadar şunları şimdi ayarladıydık.
Çekil o, aç bak.
Vur vur vur. Batırayım mı götüne?
Ağır ağır gidiyor ağır. Burayı da açalım da. Kapat orayı da. Yani kapat orayı sen. Kapat orayı alacak.
Ha, salla.
Oğlum burada da. Yani örtmeyeydin ya.
Tamam. Sür canlı. Ah!
Ha ha ha. Ha ha ha. Ha.
Bu da gitsin.
Şu siyah.
Siyah da gitsin. Bu da gitsin buraya. Heh tamam.
O iyi ya.
Heh şu girecek. Oh!
Ha.
Oh! Git oraya.
Ne, helal etsin.
Arkadan sürüyor. Ha ha ha. Oh, yavaş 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 sakin.
Siyah.
Gir girsin. Ha o girecek. Sür canlı.
Simenta girecek abi, simenta.
Heh tamam.
Girsin oraya girsin.
Ha.
Tamam mı?
Ha.
Var mı sıkıntı olan?
Orada var bir daha, iki daha var.
İki tane var. Üç tane var hatta. Ne üçü? Dört.
Sür canlı bir daha.
Şu taraftan mı toparlayayım?
Şuradan git olsun. Bir sür canlı.
Ha. Oğlum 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 ha ha.
Sıkıştırma kendini bak yukarı.
Sen çek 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 çek.
Yavaş dışarıdan sür. Ha, ha.
Ha.
Ha o gelecek ha.
Ha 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 ha. Ha. Hadi hobici bici ho.
Geliyor geliyor baba geliyor.
Şu hayvanlar bak. Kırmızılar sıkıntılı ya.
Ya onlar şeyini aldı, hormonu. Şu gidecek mi şu kahverengi?
O da gitsin.
Ha. Het.
O karabaş.
Ha.
O beyaz var. Atlayan da alalım.
Ha ha ha.
Ha. Gel.
Ha ha ha. Ha.
Gel çekil.
Ha ha ha. Ha ha. Ha ha. Ha. Ha.
Şu girsin az dur. Çekil.
Seçildiler mi?
Geçiliyor az kaldı.
Siyah geçsin değil mi?
Bir tane kaldı. Şu karayı da alalım.
Şunu mu alacağım?
Şu boz var bir de.
Bakın hele bir. Sür hele bir.
Şunu al istersen.
Beyaz dursun. Ha.
Al onu da.
Tamam git. Ha. Ora ne? Şu en sondakini göremedim ya.
En sonunda küçük abi.
Şu ondan iyiydi.
Şu büyük sarı var ya bak yürüyen, ona getireyim mi?
Dursun ya.
Kaç oldu şöyle orada bak bak.
Hemen ortalama sayayım bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş. Orada beş tane var.
Nerede?
Burada on dört tane var. Orada beş tane, burada on dört tane.
Gördüğünü oraya alırsınız tamam.
on sekiz, on dokuz. dokuz on mu kalıyor?
Şurada kaç tane var?
Şuraya.
bir, iki, üç, dört.
Şu karayı oğlum, şu karayı alırsanız. Onu yaparsın. Ya da şunu alayım ben.
on altı tane de burada var.
Nerede?
Burada. on altı, on beş, dört.
Bu kara da iyi. Ya iyi, sıkıntı değil. Hayır hayır. Şu nasıl, şunu bu yanına alayım mı geri?
Yok dursun.
Hı?
Ya tamam.
on altı ile on beşi dağıtalım abi oraya.
Şu karayı alalım mı şunu?
Hangi kara?
Kara bak.
O da var, şu da var ya. Şu kara da iyi geliyor bana. Elin daha değil bak Özgür. Şu üçü istese bu yana ya.
Hı?
Şunu da. Üç karayı vereyim at.
O dursun ya. O biraz iyisin hoş geldin. Tut var candaş.
<clears throat> Bak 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 birbirlerine nasıl saldırıyorlar.
Elin daha bu yana ya.
Şunlara bir bak. Bak geliyor.
Akbaşı alalım ya. Hıç. Akbaşı alalım.
Buna geliyor ya. Girsin mi bu?
Diyeceğiz değil mi?
Biliyor.
Benimden giremedi benden.
O girmesin. Daha ayıp, o zayıf.
O girmez. O giriyor.
Zayıf ya bu bayağı zayıf.
Sür onları hadi.
Hangisi gelecek?
Dur şu şu var dur. Ha geliyor.
Şu karayla getir sen de.
Dursun ya. Kaç oldu bura candaş?
Zaten şura karışır ya şöyle.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş oldu bura.
Bari seçelim seçelim. Tür. Bari şöyle bir seçelim. Bak. Candaş gel.
on beş. ona düşürelim ya.
Elin daha bu yanına mı alacak Özgür?
Niye zayıf? Oh. Dur candaş şöyle yatağını sür.
Ha. Ha. Kalk.
Yatağını kalk.
Kalk hadi kalk. Kalk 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 kalk. Geliyor. Ha ha ha. Hadi oğlum hadi. Hadi yavaş sakin. Yavaş yavaş hadi. Hadi tatlı oğlum benim. Hadi akıllı oğlum.
Bak.
Ah.
Ayağı sakat diyor.
Orayı kırdılar arkadaşlar sabah. Buraları tüm kırdılar.
Ayağı sakat.
Çekil.
Şunu mu? Oraya.
Gel candaş. Geldik.
Altı mı oldu?
Oh.
Bir ayda biraz daha.
Yok. Sür var candaş.
Baba arkamdan geliyor.
Şunlar bak oğlum, şunlar kıskanıyor. İki ya bir şundan bir şey. Ha. He.
Hadi hadi.
Oğlum şunlar iyi oğlum.
Şu arkadaki iki tanesini almayalım mı?
Alalım ha.
Şunu al.
Al da işte.
İki al ver ortada bak, iki ya. Üçünü al istersen. Sen şu ikiyi al hadi.
Alacağım baba onlar ha. Sakar o geçti, o geçti diyor.
Salma onu. Şu iki geçsin can da şöyle şu iki şu iki.
Geçelim.
Bak şunlar iyi.
Aç.
Onu ben süreyim, sen şuraya bak. Ho. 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 Bence biz burayı boşuna seçiyoruz.
Ya sen seçelim de.
Kaç oldu orada? Şuna vereyim mi? Bak şuna vereyim.
Ha ha ha. Öndeki öndeki.
Getir.
Orada kaynar oğlum, burada kaynak dur.
Dokuz oldu ora.
Bu da gelse olur ya.
Hangisi?
Şu şu atlayacak bak ha.
Getir.
Dur kokla ya. Ha.
Dur can da dur.
Sen şuraya geç, şuraya geç. Şu beyaz mı gelsin öndeki mi? Şu da güçlü gibi.
Bir tane öldür.
İkisi daha alalım oğlum, ikisi de alınacaktı buraya. Alalım da burada seçelim bir tane. Oh. Dur canım.
Şu can da şu an. Bak var mı onda bir şey yok.
Vallahi
Beyazlaştın mı?
geliyor.
Tamam. Kaç oldu yanında say oluyor?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Bu ne?
Ora.
Hadi canım.
Siyah var.
Burada dokuz abi.
Siyah olmaz. He siyah bu var. Şöyle şuna ha. Bu da iyi. Bu da. Şuna la.
Arkana dikkat et baba. Süreyim mi orayı bir? Ho. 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 Ho, ho, ho.
Bir alalım. Ya biraz belli kıllar.
Siyah zayıf.
Biraz mı?
Birisi dursun siyah alın.
Karıştı ora. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on. İki padokta on.
Şuradaki buzağları da aldık mıydı? Tamam. Evet. Süreyim abi ben.
Siyahlar abi.
Küçükleri.
Siyahlar var, bir de topal var.
Hadi. Burada sıkıntılı yok değil mi?
O bir topalı alın buradan ya.
Şu var. Ho.
Dur şöyle dur dur dur. Dur can.
Ya orayı bir çıkar. Kayferin girmeyecek. Siyah girecek. Evet.
Biliyorum abi, ayırayım da babamdan. Ho. Ho. Ho.
Var mı başka?
Var var var.
Arkada var.
Şu da gitsin. Şu topal gitsin. İki tane kaldı.
Ho. Yes yes yes.
Üç de.
Bir daha toparlayalım.
Şu da gitsin.
Şu küçük simenteyi de almayalım mı?
Onu da alacağız. Üç tane.
Buna herhalde var ya iki tane şap vuruldu ya, bilmiyorum.
Sonunda.
Oh.
Sıra gitti ya.
Ona bir vuruldu, içeri kaçtı.
Abi adam yapacak bir şey yok öyle. Şu hocam da şu siyahına şu siyah, iki siyah kaldı. Tamam.
İki küçük siyah.
O da gitsin, o da gitsin.
Takar oraya hepsini. Gitsin. Şu da gitsin oraya.
Girsin o. Ho. Şu sıkıntılı baba.
Hangisi?
Şu.
Korkma ondan, ondan korkma. Beyaz mıydı ya?
Şu siyahı da getireyim. Ho.
Bir tane mi kaldı? Ha.
Şu kaldı.
Tamam.
Ho. Dön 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 dön. Ho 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 ho. Ho. Çekil sen. Sen çekil.
Girmeyecek, giriyor, girecek.
Onu ben bir çıkarayım hele. Şu kaçtı ya. Arkadaki. Ha. Onu.
Bu kırdı zaten burayı. Bu kırdı, ben kamerada gördüm, bu kırdı.
Onun görmüyor musun? Yelesine.
Burada kaç? Beş. Dokuz mu kaldı, on mu?
Hemen sayalım. üç beş sekiz.
dokuz tane de burada.
Tamam hadi git.
on, on. Şu en sondakileri de on.
Tamam hayvan bir rahatlasınlar oğlum.
Aynen, hayvanlar bir kendine gelsin.
Ben de Caseyi getir koyalım.
Şuralardan bir şey bağla.
Caseyi bırakıyorum. Evet, hayvansal seçme işimiz bitti. Zor oluyor arkadaşlar. İlerleyen süreçte dediğim gibi açık besimizi geliştireceğiz. İşte aşı yoludur, yem yoludur, zarttır, zurttur. Henüz yeniyiz. Eksiğimiz çok.
Bunlar anca alışır iki üç günde.
Aynen, on günü bulmaz da on gün geriye gitti hayvanlar. Gelişim açısından. Şimdi birbirlerine üstünlük kurma çabaları olacak. Sabah da bu traktörleri kullandık yüklerken. Arkadaki lof tohum yatağını sıkıştırmak için kullanılıyor. Arkadaşlar bu videomuz da böyle oldu. Hayvanlarımızı seçtik, sabah kesime gönderdik. Aynı zamanda bir yarım saat önce kadar da, yarım saat değil de bir saat filan, bir saat önce de şapaşısı vuruldu. Hayvanlarımız iyice karıştı, erkek hayvanlarımız. Onları güzelce ayırdık. Dediğim gibi açık besimiz şu an çok geliştirilmesi gerekiyor. Çok eksik var. Bunları ilerleyen süreçte tamamlayacağız. Hepsini yapmak bir anda kolay değil. Hem maddi açıdan hem de şartlar ve müsaitlik durumu buna el vermiyor. Hayvanlarımız işte dediğim gibi artık zamanı geldikçe kesime gidecekler. Umarım güzel bir video olmuştur. Yani ben e, yaşadığımız durumları, gerek çiftlik hayatını, gerek çiftlik işlerini, çiftlik hayvanlarını sizlere göstermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Kolay değil. Yaptığımız işler ciddi anlamda zor. Bir de bu hayvanlarla uğraşmak cidden zor yani. Bir tonluk hayvanlar arkadaşlar. Bunların yani birbirlerine yaptığı şiddet en kısa sürede gelecek, sizlere göstereceğim. Bunlar bir insana çarpsın direkt yani. Direkt tek seferde öldürür. Şurada lovun yeri var. Şuraya yanaşayım ben.
Yanaşamadım. Biraz daha yakın yanaştırmam lazım. Buraya dikkat etmedim. Şöyle. Hayvanları bunda kullandık. Bitti bunun işi. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyle oldu. Bir başka videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.